İçin hala eski ama ruhun aynı. Bilimin, vatanın ve sevginin kokusu. Bahçende, duvarlarında, sıralarında. Hepimizden birer parça var onlarda. Ebediyen var olan Atatürk'ün çocuklarında. Çok çalıştık hayallerimiz için, bize iman veren hür vatanın ışığında. Gençliğimizden verdik masa başında, halbuki Alsancak başucumuzda. Bizler Atatürk'ün mirası olan hitabında. Bugün artık kızlı erkekli karışmışsın sıralarında. Ne kadar da yakışmış Atatürklü olana. Hayallerimizdi bizlerin o yaşlarda, arkadaşça paylaşmak hayalleri o sıralarda. Ne olur dikkat, cehaletin karası kapında. Kıskanıyor aydınlığını her taşında. Sakın düşmanını dışarıda arama. İlacını ara atamızın andında, hitabında, nutkunda. Yine çok çalışmakta. Ne mutlu Atatürk'le olana, ne mutlu Atatürklü olana.